Merhaba, ben Melek Nurten Yavuz. Gerçek zamanlı insan araç gözetim verisinin 3 boyutlu model ile geliştirilmesini anlatacağım. Bu bitirme projemde projenin tanımı, OpenGL modelleme teknikleri, projenin durumu ve başarı kriterleri hakkında bilgiler vereceğim. Projem nedir? Gerçek zamanlı 3 boyutlu kontrol, görüntü modelleme ile mekanı ve insanı modelleyerek görüntünün bilgisayar ortamına aktarılması vardır. Kamera ve işleyici bilgisayar arasında güvenli iletişim sağlanır. Proje nasıl bir şekilde düşünülmüş? İnsanların gizliliğini ihlal eden güvenlik kameralarını modelleme yaparak daha güvenilir bir biçimde sunmayı amaçlıyor. Üç boyutlu modellemede nelere dikkat ettim? Öncelikle bina prototipi için dikdörtgen yapımı gerçekleştirildi. Çevre düzenlemesi için ağaç çizimi, yüzey normallerinin hesaplanması, ışık yansımalarının kontrolü, renklendirmeler, texture giydirme işlemi, klavye ile perspektif kontrolü. Texture giydirme işleminin bu şekilde bir görüntüsünü görüyorsunuz. Klavye ile A, S, D, V klavye tuşları ile birlikte kontrole hakimsiniz. Socket Programming yazıldı. Verilen port numarası ve IP aracılığı ile işleyici bilgisayara bozulmuş video yollanıyor. İşleyici bilgisayar aldığı bu videoyu bozulma oranı kadar onarıyor. Encode ve decode işlemi gerçekleştiriyor yani kısaca. Bu şekilde güvenli bir iletişim sağlanıyor. Client ve server programlarımız bulunmakta. Bir soket açarak IP ve port numarasını girerek bu şekilde haberleşme sağlanıyor. Bozulma oranı bu aşağı doğru verilmiş. ECP parametresi ne kadar fazla girersek bozulma oranı o kadar fazla oluyor ve bu parametreyi zaten karşı taraf bildiği için aynı şekilde açabiliyor. Fakat bu real time olmadığı için OpenCV kütüphanesi kullanarak ben başka bir telefon kamerasını IP olarak ayarladım ve bu şekilde işleyici bilgisayardan görüntü aldım. Sonuç olarak öncelikle Gebze Teknik Üniversitesi Pilot Bölümü OpenGL kütüphanesi yardımıyla üç boyutlu modellendi. Bu programda hareketli insan objesi bulunmakta ve proje demosunun bilgisayar ortamında simüle edilmesi için tasarlanmıştır. Projenin bir diğer gereksinimi olan video aktarımı için soket programı yazılmıştır. Fakat uygulamanın gerçek zamanlı olması için OpenCV kütüphanesinden yararlanılarak işleyici bilgisayara video aktarımı yapılmaktadır. Bir tane demom var. Bu da okulun bu şekilde bir modeli. Bu modelde hareketli bir objemiz, insan, koşuyor figürü vardır. Bu şekilde alınan görüntüyü simüle etme amaçlanmıştır. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için.